Merhaba arkadaşlar, bugün zombiler vs golemler yapacağız. Ben de bir zombiyim. Niye? Steve olduğuna bakmayın. İstiyorsanız şapkamı çıkarayım. Bakın zombiler bana saldırmıyor. Çünkü Steve kılığına girmişiz, zombi. Bak Steve zombisi. Bana saldırmıyorlar. Hayatta almadayım. Durun bir. Şimdi şapkamı takayım. <laughs> Çünkü daha güzel oluyor. Yani Steve gibi. Beyler hemen durduruyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar vs başladı. Ben de hayatta kalmaya geçeyim. Saldırın lan. Saldırın lan. Saldırın. Saldırın şuna. Arkadaşlar saldırın şuna. Yok ettik. Adamız lan biz. Şimdi buradan kaçmanın burası. Ana kaya. Hayatta kalmayız. Şimdi kaçmak. Toprak değil. Buradan kazacağız. Beyler yardım edin ama. Zombiler. Şuradan kazak böyle. Aa, şöyle. Şöyle çıkabiliriz arkadaşlar. Siz zombileri mi tutuyorsunuz, golemleri mi tutuyorsunuz bilmem. Ben zombileri. Şöyle çıkalım. Toprağa kazdık. Gelin. Gelin zombiler, gece olmuş. Gelin çıkalım. Gezelim biraz. Bizim hapse olduğumuz yer. Burası ana kaya olduğu için kırılmıyor. Toprağın altında kaçtık iyice. Alan kapalı, gece olmuş. Bugün köylü avlama zamanı geldi. Arkadaşlar köylerin nerede olduğunu bulduk. Buradalarmış. Durun. Yanlışlıkla yaratıcı moddaymışım. Hayatta almaya geçelim. Lan gelin lan, sizi ısıracağız. Bende topraklar var. Yukarı çıkabiliriz beyler. Zombiler durun. Ben oğlum nasıl vuruyorsunuz oğlum? Çatıya nasıl çıkmadınız? Ha, aşağı düşürmüşler. Taktikte. Ben toprakla çıkacağım. Siz vurun abi. Ben düşürürüm onları. Siz de yersiniz aşağı. Örnek neredelermiş? Yani şurada. Gelin oğlum, siz ne sandınız lan? Aşağı atıyorum beyler. Merak etmeyin. Köyleri aşağı atıyorum. Ye şunları. Yiyin. Yiyin şunları. Ben de atıyorum. Yardım ediyorum. <laughs> Zombi olarak. Yok oğlum nereye? Ölüyor arkadaşlar. Son iki köylü kaldı. Onu da Allah. Yiyin oğlum onu. Hadi şimdi devam edebiliriz.
Arkadaşlar bu adada mahsur kaldık. Her yer deniz. Burada bir tekne buldum arkadaşlar. Zombi arkadaşlarımla kaçacağım. Abi bir tanesi binmiş. Lan bana da yer alın. Lan. Lan döveceğim lan sizi. Dur neyse, biraz daha teknem var benim. Lan bari yukarı çıkartın beni var ya. Size o kadar köylü çıkarttırdım oğlum. Sizi var ya. Buramda bir tane daha tekne var. Bari ona ben bineyim. Hı. Gelin beyler. İki kişilik bu tekne. Bir tane de zombi alayım buraya. Zombi gel. Seni kurtarmaya geldim. Gel bin. Gel. Heh tamam, bindi. Gidiyoruz. Ne yapıyorum? Kolunu görüyorum. Gidiyoruz hadi, bu adadan kurtuluyoruz. Nereye gidiyoruz oğlum? Tekneyi kontrol ediyor şöyle. Abi gidiyoruz vallahi. Abi ada o kadar şey ki yer altına baksanıza. O kadar derin. Arkadaşlar yeni bir şey buldum. Çiçek hediye ediyorum oğlum. Gelincik mi? Gelincik hediye ediyorum. Zombi. Lan boğuluyorum. Oğlum sana çiçek hediye edeceğim. Zombi. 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 Bir tane çiçek hediye. Bak birkaç tane daha var zombi orada. Ama daha teknemiz kalmadı ki. Allah abi niye ittiriyorsun beni tekneden? Bak vallahi seni burada bırakırım giderim. Abi binmeye çalışıyorum, binemiyorum. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim ama. Abi help ama. Help help help. Help me. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, tamam. Zombiyim de. Mesela bir zombiye vuruyorsunuz, tamam mı? O bir zombiye vurursanız o da size saldırıyor vurduğum için. Ya of. Arkadaşlar öldüm de tamam, tekrar zombiye dönüştüm. Bir sürü tekne getirdim artık. Diğer zombiler de biner selam filan diye. Şuraya tekneleri bırakıyoruz. Şuraya. Bunu da buraya. Bu tanesi de buraya. Bir tanesini de buraya. Bir tanesi de bende kalsın. Belki acil durumlarda tekne yok olur falan filan. Ben bir tanesini bineyim şunlardan. Ben şuna bineyim ya da şuna. Dur. Hı. Beyler ben diğer zombileri almaya gidiyorum. Bunları dolduracağız. Nerede oğlum bunlar ya? Oğlum neredesiniz? Arkadaşlar zombiler buradaymış. Benim teknem orada kaldı da. Zombiler siz teknelere binin. Topukluyoruz gidiyoruz. Topukluyoruz yani abicim. Ben kendi tekneme biniyorum. Şöyle topukluyoruz gidiyoruz abicim. Orada uzak bir maceraya çıkıyoruz. Belki kendimize ada yaparız. Zombi adası.
Beyler topuklayın yani. Daha bir sürü tekne boş ha. Bir tanesi de bindi. Abi binin topuklayın bak, daha bir sürü tekne var. Hay sabah oluyor. Ne yapacağız? Doğru. Saati ayarlayalım. Ana saati ayar. Gece gece. Tamam arkadaşlar, gece yaptık. Tam yanmasınız da artık. Tamam beyler, binin tekneye. Tekneye binin, gidiyoruz abicim uzak maceraya. Ben gidiyorum. Siz tekneleri binin. Topuklayın. Ben gidiyorum uzak maceralara. Uzak maceralarım. Abi bir tanesi burada, beni öldüren zombi burada. Buraya gelmiş. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Abi tüm her şeyim buraya düşmüş lan. Neyse. Zombi sen bana hala saldırıyor musun oğlum? O da balık tutuyor galiba. Aa zombi yumurtası var. Aa suya yaptı. Suda zombi mi var? Yanıma bir zombi ekleyebilir miyim? Aa yanıma bir tane zombi ekledim. İyi bir şey. Ya da ben tekneleri zombiler doldurayım yani. Daha mantıklı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gidiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.